Çirkin. Hayırdır? Kaçıyor musun yine?
Ne kaçması yine, ne zırvalıyorsun ya?
Ne bileyim, kaçmak senin hobin ya, ondan dedim. Celallenme hemen.
Senin hiçbir şeyden haberin yok tabii. Sen anca çamur at bana.
Ne oldu yine ya? Ne oldu? Neyden haberim yok benim?
Hacer teyze fenalaştı. Hastaneye kaldırdılar.
Ne diyorsun ya sen? İyi mi şu an? Nerede?
Bilmiyorum işte. Bıraksaydın gidip öğrenecektim.
Uf, tamam. Tamam. Görüşürüz. Rahatladım bizimkilerle konuşunca. İyiymiş Hacer teyze, kendindeymiş.
Yani ameliyata alacaklar sonuçta. Yaşlı başlı kadın, ne olacağı belli olmaz.
Kızım, senin ağzından hiç hayırlı bir şey çıkmıyor mu bir kere bile ya?
Ne oldu? Gerçekleri duymak ağır geldi galiba.
Sana ne oldu asıl? Sen hani endişeleniyordun Hacer teyze için. Hı? Koşa koşa hastaneye gidiyordun hatta. Ne oldu? Şimdi gömüyorsun kadını.
Saçma sapan konuşma ya.
Haklısın, doğru. Yani senin Hacer teyze için üzüldüğünü düşünmek saçmaydı. Başka bir şey var sende de. Dur bakalım çıkar kokusu yakında. Belki de Çatal haklıydı. Hı? Sen aldın yüzüğü, sakladın bir yere. Bize de kaybettim dedin. Vallahi güzel tezgah ha.
Ne diyorsun ya? Ha? Ne diyorsun yine sen? Senin de aklın sadece çakallığa çalışıyor maşallah. Sen aldın belki de yüzüğümü. Ha? Sen saklıyorsun, bana iftira atıyorsun. Nereden bileceğiz?
Aynen. Aynen. Tabii. Ben aldım, gittim sakladım yüzüğü. İşim gücüm yok çünkü. Gideceğim yarın da başka bir kıza takacağım. Tövbe yarabbim ya Resulallah ya. Tipe bak Allah'ını seversen ya. Ah geliyorlar.
Barbar.
Hah.
Dök içini Çatal'a rahatla. Ama kızmadan, sinirlenmeden, tamam mı?
Tamam Gülayşe. Söz sakince konuşacağım bu sefer. Söz. Hadi.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Ya Hacer Ağa için iyi dediler de. İyi değil mi? Yok bir sıkıntı.
İyi iyi çok şükür. Tetkikleri yapılacak sonra ameliyat alacaklar işte.
İyi tamam. Eski toprak ya zaten bir şey olmaz ona.
İnşallah birader. Ne var?
Aynen.
Ben halamın çantasını hazırlayayım.
Çatal nerede?
Duşta.
Eyvallah.